Sana nasıl tarif edebilirim bu duyguyu? Ben bile anlamamışken neler olduğunu. Beni sana çeken görünmez bir güç var. Karşı koyamıyorum. Ne seninle olabiliyorum ne de sensiz. Dünyam kaç parçaya bölündü ve ben her yere yetişmeye çalışıyorum. İçimde filizlenen yabancı bir duygu var. Boşluk desem değil, çaresizlik desem değil. Sanki yeni bir dilde yeniden baştan konuşmayı öğreniyorum. Duygularım, duygularım terbiye ediliyor ve ben susuyorum. Ve ben susuyorum. Sustuklarımı anlasan keşke. Sana haykırmak istediğim o kadar çok şey var ki. Sözlerimiz nedense hep havada asılı kalıyor. Cümleler yarım, kelimeler kifayetsiz. Ne sen tamamlayabiliyorsun, ne de ben cesaretimi toplayıp konuşabiliyorum karşında. Aramızda kocaman görünmez bir duvar var. Dilimizde bin türlü bahaneler. Kalbimizden geçenler uzak gibi görünse de kimi zaman yaramaz bir çocuk gibi sokulup göz kırpmadı mı bize? Gözlerimi kapattığımda meçhul bir yürek var. Hangi duvara dönsem yüzümü, hangi dağı alsam sırtıma, sen varsın. Senden nasıl kaçılır ki? Hangi köşe, hangi bucak, hangi sokak, hangi liman? Var mı senden kaçacak bir yer? Ben vazgeçsem bile vazgeçmiyor kalbim. Uçurumun derinliğini bildiğim halde atıyorum kendimi boşluğa. Ne zaman gözlerimi kapatsam gizemli sesin kulaklarımda. Bırak ruhumun mabedi sesin olsun. Kimse görmesin seni, duymasın sesini. Duymasın sesini.
Bu mevsimde gökyüzünü bu kadar mavi görmemiştim ben. Yüreğime kazdığın duygulardan kurtulabilir miyim? Sesin benliğimi bu kadar sararken hayalinle avunmak nasıl bir duygu bilemezsin. Ruhumun eksik parçası sende kaldı. Uzatsam ellerimi tutamazsın. Gel desem gelemezsin. Buna rağmen vazgeçemiyorum ve sesin olmadan nefes bile alamıyorum. Ben bir düşe sarıldım, farkındayım. Yay gerilip hedef alındı. Ok yaydan çıktı bir kere. İzin ver. Ruhumun mabedi sesin olsun. Biliyorum bu bir kara sevda. Yol uçurum. Sana giden yolların hepsi kapalı. Yine de bırak. Ruhumun mabedi sesin olsun. Sesin olsun.